Şu kornayı elini çek, ananı sikerim senin. Yol kapanıyor. Kapanma, kapanma dur. Oh, yaparız, yaparız, yaparız. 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 Oo, işte bu. İşte bu.
Çok rahat, çok profesyonel.
Bak F P S'im düşük, doğru. Ananı sikeyim. O ne? <laughs> O ne oğlum? Selam, videoma hoş geldin. Bugün sana sürpriz bir konuğum var. Bunu başlıkta yazmadım. Çok sürpriz olacak. Manitam var. Ama kendisi garip bir şekilde konuşmuyor. Konuşur musun artık? Yok abi, kız konuşmuyor. Ne yaptıysam artık küstü mü? Ne yaptı amına koyayım? Tipini sikeyim senin. Bir yandan da böyle kolluğu tutmuş oğlum. Çok iyi olmuş ya. Allah harika olmuş.
Duygulandınız. Duygulandınız. Evet.
Şimdi bugünkü amacımız ne? Bugünkü amacımız arkadaşlar, BeamNG oynarken her kaza yaptığımda trafiğin ikiye katlanması olacak. Oğlum çok iyi anlattım ben, hiç durmadan böyle nefes almadım. Harika, güzel, güzel Türkçe. Anlattığım gibi yani her kaza yaptığımda trafik ikiye katlanacak. Bundan başka bir muhabbetimiz yok. Bakmayın bu yanımdaki arabalara, bunlar park halindeki arabalar. Bizim mevzumuz sürecek olan araba. Oh. Oh.
Ne oluyor anasını satayım, ne oluyor ya?
Şu an bu lavuk nerede bilmiyorum. Sabahtan beri geziyorlar. Bunu ben hiç görmedim. Bunu birkaç araba yapınca büyük ihtimalle gözümüze çarpar. Nerede gezi tozdu? Abi ses ara gaz, ben çözmüşüm ha bu işi ya, baksana. Tam olarak bir tofaşçıyım hani. Tofaş.
Nereye?
Tofaşçıyım. Bu arada BeamNG'de biliyorsunuzdur, trafik yükseltmek bir işlemcinizi siker atar. O kadar kısa bir özet geçeyim sizlere. Yani elimden geldiğince eğer bir işlemci almak istemiyorsam sakin bir şekilde sürmem gerekiyor hocam. Sakin bir şekilde dozunu kaçırmadan takılacağım bakalım. İnşallah da kaza yapmayız. Bu arada sizlere bir soru soracağım. Ne almalıyım arkadaşlar? Ben şimdi direksiyon setimi alayım, webcam mi alayım, işlemcimi geliştireyim, ekran kartımı geliştireyim. Ben bilmiyorum abi.
Siz ne istiyorsunuz abi, söyleyeyim ben. Ne istiyorsunuz abi?
Ne yapsam vallahi hiç karar veremedim bu arada. Yalnız bu trafikte gezen bir tane lavuk nerede amına koyayım? Kendisini hiç göremiyoruz şu an. Şunu da çok iyi video çekeceğim bu arada. Bak şu gördüğünüz kız var ya. Abdullah bunu seslendirecek, tamam mı? Apo seslendirecek. Ben de oynayacağım falan da. Ama bu N P C nerede amına koyayım lan? Ben bayağı hızlandım şu anda. Oo, tofaşlayan drift. Kaza yapmam mı oğlum ben ya herhalde. Boştayken de hiç trafik yokken de kaza yapmam arkadaşlar. Kaza yapmam mı oğlum ben ya?
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana.
Yemin ederim bunu isteyerek yapmadım ve araba büyük hasar aldı. O yüzden şu andan itibaren trafiğin sayısı iki katına, yani ikiye çıktı, evet.
Yok ya.
Heh, şu andan itibaren iki tane araba gezecek. Şu an bir tane geziyor ama işin garip tarafı. Diğeri nerede acaba amına koyayım? Diğerini çözemedim ben bir türlü nerede olduğunu. Yo, aynı araba. E diğeri nerede amına koyayım? Buglandı mı ya? Dur. Bir dakika, ben burayı yanlayarak dönmek istiyordum da olmadı ya. Çok üzüldüm şu anda bunu yapamadığım için, biliyor musunuz? Şu an işin garip tarafı iki tane araba verdim ben şu anda. Trafikte iki araba geziyor ama sadece birini görebiliyoruz. O çok enteresan oldu. Diğeri buglandı mı, kayıp mı oldu anlamadım vallahi ama olsun. Şu anda geziyoruz. Trafikte de bir tane arabamız var. Tahminimce Ryzen işlemcim bu. Trafikteki arabaları ona kadar kaldırır. Ama ondan sonra
Bak buzu götüme sokacağım, az kaldı. Az.
kat kat gittiğimizi varsayarsak sekiz on altıya fırlayacağız. on altı arabada ufaktan böyle bir ısınmaya başlar. Belki bilgisayar kapanır. Belki mavi ekran derim, bilmiyorum. O yüzden on altı arabada arkadaşlar kaydı kapatmayı düşünüyorum. Ya da inşallah oyun çöker de kayıt orada kapanır. Çünkü mavi ekran yersem büyük ihtimalle kaydım çöp olacak. Onu biliyorum.
İşte bu. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Oo, çarpmadık. Çok iyi. Harika. Ben yapıyorum abi bu işi, baksana. Beni çarptıracak bir faktör yok şu an anasını satayım, baksana. Ben böyle yağ gibi akarım sabaha kadar. Bak geziyorum. Şu an bir sıkıntı yok. Ben çarpmak istiyorum ya.
Yani vardır bir bildiği.
Bunu niye yaptım? Çünkü bir arabayla tahminimce hiç kaza yapmazdım. O yüzden videonun sıkıcı olmaması için böyle bir karar aldım şu anda. Şu anda dört tane araba geziyor. Bu büyük ihtimalle beni hesap edip trafiği ona göre mi üç yapıyor? Öyle bir muhabbet var mı acaba ya? Büyük ihtimalle ondan şu an böyle geziyoruz. Ne haber aşkım? Aklıma başka bir sebep gelmiyor çünkü. Ama şu anda trafikte ben dahil dört tane araba geziyoruz. Şehir içinden korkman lazım ya. Ben direkt kaza yaparım burada mesela. O yüzden sakin geçeceğim buradan. Amına koyarım. Kenara git hadi. Sakin geçeceğim buradan. Şöyle boy boy anlamak istiyorum. Oha, ne oldu? Çok enteresan bir şekilde kaydı bu arada ara- araba. Ama yani bakınca da aslında buna hasar demeli miyiz ya? Bilmiyorum. Bence buna hasar dememeliyiz arkadaşlar. O yüzden devam ediyorum şu anda. Peki Tofaş'la sıfır yüz yapsak kaç saniye sürer? Merak ettiniz mi? Ben çok merak ettim. O yüzden yapacağım. üç, iki, bir. Güzel kaldırdım. Bakalım kaç saniye sürüyormuş. yüz oldu. Gördünüz mü? Kaç saniye sürdü? Benzindeyiz. Egzantrik var arabada. Onun dışında egzoz var. Birkaç işte parça değişik şu an. Stok tofaş değiliz. Stok tofaş yapsak daha kısa sürecek tabii ki. Bence ama gayet iyi sürdü ya. Ben burada yanlarım. Oh. Eyvah.
Senin kafanı sikeyim.
Bu işte büyük bir kaza. Bunu atlatamayacağım için şu andan itibaren trafikteki araba sayısı sekiz oldu. Çok kalabalık oldu yollar. Biraz daha iyi oldu. Bak şu anda BeamNG için bence gayet okey bir trafik sayısına sahibiz. Oynamak için. Sola geçtim, bunları sollayalım. Tofaşla basacaksın ya. Bu arabayı alınca böyle sakin süresin gelmiyor. Basmak istiyorsun. Bir yandan da sakin sürsen çünkü araba gitmiyor. Sola aç hocam. Sola aç. Açar mısın sola hocam? Hocam yolu açar mısın hocam? Amına koyayım çocuğu, yolu aç. Buradan geçer miyim? Geçerim ya. Geçtim. Bir de böyle bir yere geldik. Buradan da geçtik. Sıkıntı yok. Tofaş'ın hakkını her yerde veririm hocam. Ben gerek makası gerek drift de. Hakkını veririz. Tak. dörde attım. Şu an uzuyoruz. Emniyete geçeceğim. Burada motoru çarpmak istemiyorum. Olası bir durumda çünkü on altı araba olacağım ve bu çok kötü bir ola- video olabilir. F P S'im çok düşecek. Lakin bunlar benim önüme atlamaya meyillendi yavaştan. O beni çok korkutuyor. Yavaşlayacağım abi. Kekolaya gerek yok ya. Yavaş yavaş. Videom uzun olsun, güzel olsun, eğlenceli olsun. Şu an beni öyle ekstrem zorlayacak bir durum yok arkadaşlar. sekiz araba var trafikte. Göbeğe geldim şu anda. Göbekte ufak bir dönmeyi deneyebilirim de kaza yaparsam bilmiyorum. Kaza yapma ihtimalim çok yüksek çünkü çok araba var. Bakalım. Deneyeceğim şurada dönmeyi ya. Bekle. Yok. Yok yok yok. Çok trafik var. Yani yaptım gibi ya. Bekle bakayım da deneyeceğim. Sıkıntı yok.
Ya Nesim Usta yapacağın duvarın amına.
Hayır atlamıyor da. Buna kodumun çocuğu atladı. Yani sekiz araba da pek fena olmadı şu anda biliyor musun? Hem böyle ne kastırıyor ne de şehri boş gösteriyor. O yüzden ben sevdim sekiz arabayı. Artık videolarımda full sekiz araba kullanacağım. Çok motor var ya, onu çözmek lazım.
Oy, güzel geçtim. Dediğin gibi ya çok arada derede kaldım. Acaba ekran kartını mı yükseltsem, işlemciyi mi yükseltsem, yoksa gidip işte yani ne yapsam bilemiyorum ya. Çünkü A M dört anakartım var. Aslında bakınca Ryzen beş beş bin altı yüz geçebilirim ya. Çünkü beş bin beş yüz beklediğim performansı vermiyor. Üzdü biraz beni o konu. Ben motorcu da arayacağım abi ya, bekle. Şu motorcuya bakalım ne yapacak. Bence bu şu an düşecek, biliyor musun? Oo, karşıya bak. Trafik şu an var ya çok yüksek. Ve benim F P S'im hala iyi. Bu, bu, bu güzel bir şey. Bu çok iyi bir şey. Şu an tam olarak bir İstanbul trafiğindesin. Çok araba yok. Böyle hani iş saati değil de öğle saatlerinde gibi düşünebilirsin bunu. Bak bak her taraf vızır vızır oldu. Çok keyifli oldu şu an oyun. Ve F P S'im düşmesi beni çok sevindirdi şu anda. Ben büyük ihtimalle şu anda beş F P S oynarım diye düşünmüştüm. Gayet de akıcı bir şekilde oyunumu oynayabiliyorum.
Maşallah maşallah maşallah.
İşte bu.
Acaba kaç araba var şu an, bunu çok merak ettim. Çünkü oyundaki sınır on altı, pardon on iki. Ama ben on altı tane koymaya çalıştım. otuz iki olmasın, hayır. otuz iki olursa büyük ihtimalle bilgisayarım çökebilir. Şu anda bir anda kaza yaparsam olası bir durumda bilgisayarımın gideceğini biliyorum. Sıkıntı yok. Sakin sakin süreceğim. Motorcuyu geçeceğim şuradan ya. Motorcular biraz bug'lı arkadaşlar. Arka lastikleri çok garip çalışıyor. Beni alıp bir anda savurabiliyor. O yüzden onları es geçmek en doğru karar. Şu an niyeyse öyle on altı tane arabanın olduğunu sanmıyorum ya. Bir gariplik var abi bu oyunda. Acaba niye böyle? Çok az hissettiriyor kendini şu anda. Hayır. Oo, gördün mü? İşte bu. Ben bu işi çözmüşüm. Ben bu işin ustası olmuşum hocam. Valla trafik olunca işler zorlaşmaya başlıyor yavaştan. Oo. Oo, çok iyi. Motorcu oldukları için içinden falan böyle bir geçebiliyorsun. Hani bir araba kadar yer tutmadığı için çok sıkıntı yaratmıyor ama iyi. Şu an çok keyif alıyorum. Yanlayacağım. Oy. Güzel. Yani büyük trafiği büyük ihtimalle şehir içinde daha iyi simüle edebilir oyun bence. Çünkü burada dümdüz yol olduğu için çok karşıya spamlıyor arabaları. Ama trafikte şehir içindeyken bence daha o kadar bir şey olmayacak. Herkes iç içe olacak. Orayı denemek istiyorum şu anda. Sağ sinyal veriyorum. Bir araba gördük, iki araba gördük. Henüz yok başka. Oğlum bu burayı nereye spawn ediyor bunlar ya? Vallahi anlamadım bak. Bu arada fark ettiyseniz dönüp ulaşıp aynı yere geldik amına koyayım. Nasıl oldu bu?
Nasıl yapıyor amına koyayım?
Çevre turu mu attık, ne yaptık hocam? Yani on altı araba yok gibi sanki ya. O yüzden bir kaza yapıp otuz iki yapmak da istiyor. Hadi otuz iki araba. Hadi Ryzen yapabiliriz. İşlemcime çok güveniyorum. Hala yüklüyor şu anda. Çok korkunç. Büyük ihtimalle crash yiyeceğim. Oh, F P S'ime bak. F P S'im çok düşük. Harbi diyorum çok korkunç şu an oyun. Oğlum peki bu otuz iki tane araba nerede amına koyayım? Bak F P S'im düşük doğru. Ananı sikeyim. O ne? <laughs> O ne oğlum? Ora niye öyle olmuş? Bak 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 oraya gitmeye çalışıyor N P C'ler. Şu an oyun çöktü. Oyunun zekası çöktü şu anda. Biliyor musun? İyi iyi. İşlemcim çok iyiymiş. Bunu öğrenmiş oldum. Belki de işlemci yükseltmek için biraz daha bekleyebilirim. Şu anlık bana yettiğini fark ettim. Ve şu an hala F P S'im aslında çok da düşük değil ya. Onu söyleyeyim mi? Harbi keyifli şu anda oyunum. Bunlar niye korna basıyor amına koyayım? Oğlum çok iyi oldu ya şu an. Harbi diyorum çok iyi oldu. Şu anda trafikte aktif olarak altmış dört tane araba var. Hepsi birbirine kızıp korna basıyor. Çok enteresan. Bak bak korna bastı mesela. Beni görünce mi korna basıyorlar acaba? Anlamadım ki.
Bu ne yapar ya? Bu ne yapar ya?
Piu diye gidiyoruz çocuğu. O buglandı büyük ihtimalle. Ah. Oy, efsane girdim. Efsane girdim hocam. Vay amına koyayım, şu anda benim bir işlemci altmış dört tane araba oynatıyor ha. Ama niye korna basıyorsun sen?
Oğlum bunlar niye korna basıyor birbirine? Nasıl bir ortamdayım ben arkadaşlar? Şu kornayı elini çek, ananı sikerim senin. Yol kapanıyor. Kapanma, kapanma dur. Oh, yaparız, yaparız, yaparız. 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 Oo, işte bu. İşte bu. Güzel. Güzel. Geçerim buradan da. Geçtim. Çok iyi. Artık şu şeride gireyim ne olursun. Güzel, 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 güzel. Çok iyi oldu. İlaç gibi geldi o makaslar var ya. Yana koyacaktım, araba geldi, dur. Yan koymazken baksana her dakika araba geçiyor. Nasıl yapacağım bunu? Hop. Güzel. Çok iyi. Şu anda trafikte otuz iki tane araba var ve ben bunları yapıyorum ya. Buraya altmış dört yazarken çok korktum biliyor musun? Oğlum ne olursun kayda bir şey olmasın da oynayayım şu oyunu lan. Hadi. Hadi bilgisayarıma güveniyorum. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Ne olur bir şey olmasın. Patlamasın bilgisayar. Evet şu an garip bir şey oluyor oyuna. Bir şey olmaz değil mi? <laughs> Herhalde. Şu an Dururu diye şarkı çalıyor bilgisayar. Ananı sikeyim. F P S'e bak. F P S'e bak. Bu şekilde araba sürmek çok zor. Gerçek diyorum çok zor. Bakar mısın? Oğlum bunlar nerede altmış dört kişi ya? Tüm yolu mu sahneti? Ne yaptı amına koyayım? Bakar mısın ya? Her yerden araba çıkıyor şu anda. Gerçekten her yerden araba çıkıyor. F sekize geçip bakmak istiyorum abi trafiğin nerede olduğunu ya. Bak ta oradayken bile araba var. Şu anda aslında tüm şehri arabalandırdı biliyor musun? Bak her yerde araba var abi şu anda bak. Her yerde. Şurada bile var. Şurada bile var. Oynamadığım bölgelerde araba geziyor bak. Bakar mısın? Ve bu şekilde video çıkmayacağından çok eminim. O yüzden şu andan itibaren çarpıp bitirmeyi düşünüyorum. Hazır mısın? Gördüğüm ilk arabaya çarpacağım.